Evet çocuklar, hep birlikte Moda Böreğe kahvaltıya gidiyoruz. Sonra Emir kursa gidecek, Mert ile babası babaanneye gidecek. Ve biz Eren ile Kovan Fırında Ülkü Hanım ile Cemre ile buluşmaya gideceğiz.
Evet, kahvaltıyı çok severiz.
Şimdi gitmemiz lazım.
Ah. Merhaba Ülkü Hanım ve Cemre.
Merhaba Eren ve Aysun Hanım.
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne istersiniz?
Merhaba, ben pankek tabağı istiyorum.
Ben ve kızım ile etli wrap istiyoruz.
Ben de portakallı cheesecake, yanına da kahve.
Tamamdır. Siparişiniz on dakika sonra hazır olacak. Buyurun. Yemekleriniz hazır. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldiğine göre yemeye başlayabiliriz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Fuck the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a